Bir İsviçre markası olan Nestle nasıl kuruldu? Bölüm üç. Birinci Dünya Savaşı yıllarında süt gibi temel ihtiyaçları çevre şehirlere ve köylere uygun fiyattan satarak destek oldu. Savaşa dahil olmayan A B D hükümetinin özellikle süt ile çikolatada oluşturduğu büyük talebi karşılayabilmek için A B D'de birkaç fabrika daha satın aldı. Özetle Nestle, Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük kazançlar elde ederek kırkın üzerinde fabrikanın sahibi oldu. Nestle savaş sonrası yaşanacak büyük buhranı öngördü. Şirketi ayakta tutmak için birçok markayı satın aldı ve ürünleri tek elden üretti. otuz yılında Brezilya hükümeti Nestle markasına kahve çekirdeği satma teklifinde bulundu. Şirket bunu kabul etti ve sekiz yıllık bir araştırma sonucunda Nescafe markası piyasaya sürüldü. Çözünen toz kahve şeklinde popüler olan Nescafe, kahve sektörüne devrim yarattı. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla büyük kayıplar yaşayan Nestle Amerika'ya taşındı. kırk yedi yılında ise Coca-Cola ile ortak girişim olan Nestle'ye buzlu çay pazarı